Arkadaşlar biliyorsunuz Emlak Katılım yeni bir kampanya başlattı. Ee, güvenli yatırım, güvenli gelecek adı altında bir kampanyaları var. Şu an dört tane farklı ödeme planı var. Bunların şu an ayrıntıları belli oldu. Ayrıntılarını sizinle paylaşmak için karşınızdayım. Ee, birincisi zaten peşin satış arkadaşlar. Peşin parayı öderseniz yüzde yirmi beş indirimle alabiliyorsunuz. İkincisi e, vade farksız satış. Bu da arkadaşlar şu şekilde. E, peşin yüzde yirmi beş veriyorsunuz. altıncı ayda yüzde yirmi beş veriyorsunuz. on ikinci ayda yüzde yirmi beş ve son olarak da yirmi dördüncü ayda yüzde yirmi beş. Yani iki yılı taksitlendirerek yüzde yirmi beş olarak e, parayı dörde bölüp e, dört taksitte ödüyorsunuz. Hiçbir vade farkı ödemiyorsunuz. Daire fiyatını alıyorsunuz. Üçüncü e, koşulu ise arkadaşlar, üçüncü seçenek iki yıl ödemesiz satış koşulu var arkadaşlar. yüzde elli peşinat ödüyorsunuz. Ondan sonra yani başlangıçta yüzde elli ödüyorsunuz. Sonra yirmi, yirmi dördüncü ayda iki yıl sonra kalan yüzde elliyi ödüyorsunuz. bir nokta yirmi dokuz faizle. Vade farkıyla ödüyorsunuz arkadaşlar. Son olarak da e, sabit artan taksitli satış. Bu da arkadaşlar şu şekilde peşinat yüzde yirmi beş veriyorsunuz. on ikinci ayda yine yüzde yirmi beş ödüyorsunuz. E, yirmi dördüncü ayda yine yüzde yirmi beş ödüyorsunuz. Yani toplamda zaten iki yıl içerisinde yüzde yetmiş beşi ödemiş oluyorsunuz. Kalan tutarda bir nokta yirmi dokuz yine orandan, e, yetmiş iki ay boyunca ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani şu şekilde bu dar gelirlere hitap eden bir ürün olmamış. Çünkü iki yılda zaten yüzde yetmiş beşini ödememiz gerekiyor. Yani bir ortalama işte beş altı milyona bir daire aldığımızı düşünsek zaten dört buçuk milyonu falan peşin iki yıl içerisinde ödememiz gerekiyor. Yani kenarda bir paramız olması gerekiyor yine. Ee, bu da dar gelirler için ya da orta gelirler için çok fazla bir seçenek oluşturmuyor açıkçası. Ee, biraz daha böyle elinde parası olup işte vad, e, faizden dolayı, e, ev almaktan kaçan insanlar için olmuş ki elinde parası olacak. bir yirmi dokuz oranla yetmiş iki ayda ben bunu öderim, yüzde yetmiş beşini iki yıl içerisinde öderim diyen insanlar için mantıklı, güzel bir fırsat olmuş. Aslında biraz da zengini zenginleştirecek bir kampanya olmuş diyebilirim. Ee, ben orta gelirlere, dar gelirlere hitap ettiğini kesinlikle düşünmüyorum. Ee, bu şekilde arkadaşlar, faydalı bulursanız takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi günler.